Değerli dostlar, Köy TV ekranlarından tekrar hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün neredeyiz? Bugün güzel Malatya'dayız, Şirin Malatya'dayız, Yeşilyurt'tayız. Biliyorsunuz Ege Ekin sponsorluğunda birçok bahçemizde tarımda kaolin kili uygulaması ile ilgili çekimler yapıyoruz. Bu da üçüncü serimiz. Ana amacımız şu, her projede bunu defaatle söylüyoruz. Bunu söyleme nedenimiz şu. Tarımda kaolin kili gerçeğini ortaya koymak ve gerçek kaolin kilinin tarımdaki faydalarını sizler için ekrana getirmek ve bunun yanında da piyasada şarlatanlık yapanların da önünü kesmek, işin hakikatini, gerçeğini sizlere anlatmak. Tabii kaolin kili tarımda önemli bir öge, önemli bir yardımcı öge. Tarımda birçok alanda kullanılıyor. Bunları bu projede biz detaylandırıyoruz. Buradaki yapılan uygulamaları çiftçilerimizle sizler için ekrana getiriyoruz. Bugün de yine yanımda Onur Bey var ve yine ziraat mühendisi kardeşim var, Miraç. Güzel bir söyleşi olacak. 5. sınıfta ama inşallah ziraat mühendisi adayı, ziraat mühendisi olacak. Dolayısıyla Kayısı'da kaolin kili uygulaması ve elde ettiği sonuçları ekrana getireceğiz. Bu bahçenin şöyle bir özelliği de var. Ziraat Fakültesi 1. sınıfta babası tarafından verilmiş bir bahçe. 5 yıldır tabiri caizse bir Ar-Ge bahçesi. Burada aynı zamanda işin hem çıraklığını hem ustalığını da öğreniyor. Kayısı ile ilgili çalışmalar yapıyor. Çeşitli denemeler var. Burada kaolin kili kullanıldı. Elde edilen sonuçlar neler? Hangi farkları gördü? Bunları hepsini sizin için detaylandıracağız. Onur Bey, yayına hoş geldin. Tekrar beraberiz.
Hoş bulduk.
Malatya tabii çok güzel. Benim de sevdiğim bir yer Malatya. Geç Anadolu'nun her yeri güzel de. Şimdi daha önceki projelerde farklı ürünlerde kaolin kilini konuştuk. İstersen şöyle başlayalım burada biraz. Kaolin kilinin tanımını bir tekrar yapalım. Bunu yapma nedenimiz, her projede ısrarla bunu anlatma nedenimiz insanların bunu öğrenmesi. Çünkü şu anda bir şarlatan grubu da çıktı maalesef, mucizedir diye satıyor. Kaolin kili bir gübre değil, bir ilaç değil, yardımcı bir ürün. Doğrusunu anlatmak, hakikatini anlatmak ve tarımda da gerçekten çok iyi bir yardımcı, ciddi bir yardımcı. Bunun farkını ortaya koymak, ana amacımız bu. Kaolin kili nedir? Oradan tekrar başlayalım.
Tabii her zaman söylediğimiz gibi kaolin kili doğal bir madendir. Biz bu madeni tarım vasfı kazandırarak üreticilerimize sunuyoruz. Kaolin kili hafif olmasıyla, özellikle nemi itme özelliğiyle bitkilerde çok büyük fayda sağlıyor. Genel olarak tarım dışında nelerde kullanılır? Başta zaten cam ve seramik sanayinin ham maddesi olarak Türkiye'de en çok bu şekilde kullanılıyor. Seramik sanayine gidiyor.
Maske yapımında, güzellik salonlarında kil maskesi olarak kullanılır. Farklı çeşitlerdir bunlar. Üreticilerimiz hani bizim ürünü de alıp böyle bir deneme yapmaya kalkmasınlar.
Tabii o sağlık, o başka bir olay, oraya girmeyelim.
O sağlıkta kullanılan şeyi çok farklı.
Evet.
İlaç sanayinde hapların kaplanmasında kullanılır. Kağıt paraların üst yüzeyinin kaplanmasında da kaolin kullanılır. Tabii bizim bunu tarımda kullanmak için tarım vasfı kazandırılmış olduğundan emin olmamız gerekiyor.
Evet. Peki Ege Ekin Organik'ten de bahsedelim. Tabii Turgay Bey kaolin kili ile ilgili bir 8-10 senelik bir argesi var.
Evet.
Herhalde 2 yıldır bir üretime geçti. Ürün gamlarında neler var? Yani iki tür kaolin kili var. Biraz detaylandıralım ve kurumsal kimlikten bahsedelim.
Tabii Ege Ekin Organik Bandırma merkezli bir firma. Dediğiniz gibi Turgay Bey yaklaşık 9-10 yıldır Ar-Ge çalışmalarını yapıyor. 2 yıldır da aktif olarak satıştayız. Saha ekibimiz var. Onlarla beraber Türkiye'nin pek çok yerine yetişmeye çalışıyoruz. Bandırma merkezi olduğu için Manisa, Bursa gibi yakın bölgelerde daha aktif olarak üreticilerimizin bahçelerini ziyaret edebiliyoruz aynı zamanda. Herhangi bir sıkıntı olduklarında bizim hem ücretsiz danışma hattımızı arayarak hem de teknik ekibimize, personelimize cep telefonu numaralarından ulaşarak istedikleri zaman arayabilirler, istedikleri soruyu sorabilirler. Her türlü yardımcı oluyoruz. Ürün gamına da geçeyim isterseniz.
Evet.
İki çeşit ürünümüz var. Bir tanesi L+, bir tanesi de F+. Bitkinin hangi dönemde neye ihtiyacı varsa bu ürünler ona göre çeşitlendirilmiştir. Özellikle yazın ki şu an bile hava çok sıcak. Ağustos'un sonlarındayız. Hani Malatya'da da birazdan kardeşim de sorunları bahsedecek. L Plus'ı kullanıyoruz. Bitkiye 8-10 dereceye kadar serinlik hissi verebilen, bitkinin sıcaklık stresinden kurtulmasını sağlayabilen, aynı zamanda pek çok ürün yaz sonuna doğru hasata geleceği için, bu dönemlerde hasat olacağı için potasyum ve kalsiyum ihtiyacı olacaktır. Bitki içinin, meyve içinin dolgunlaştırılmasında, sap kalınlığında daha güçlü tutunup dökülmesinde, engellenmesinde gerekli olan potasyum ve kalsiyum destek olarak bu ürünün içerisinde vardır. Hani sizin de dediğiniz gibi gübre değil, fakat gübre kullanımıyla beraber gerçekten de aktif olarak hareket edebilecek elementler olduğu için faydasını görüyor üreticilerimiz. Bir diğer ürünümüz ise F+. F+ ise içerisinde bor, çinko, mangan, magnezyum gibi eser miktarda iz elementler barındırıyor. Bu iz elementler de yine bitki beslenmesinde, sürgün veriminde, Üreticilerimize yardımcı olacak. Tabii kaolinin en büyük özelliği bitki yüzeyinde yaptığı kaplamayla nemi uzaklaştırma olduğu için özellikle F Plus kullanan üreticilerimiz mantari hastalıklara karşı bitkilerinin daha dirençli olduğunu gözlemliyorlar. Bu tür mücadelelerde güzel bir yardımcı oluyor. Aynı zamanda tozlu yüzey böcekleri uzaklaştırdığı için de F Plus'la beraber böcek zararında da iyi bir destek sağlıyorlar.
Peki şunu da sorayım, ondan sonra kardeşimize geçeceğiz. Tekrar size devam ederiz sonunda. Piyasada birçok kaolin kili diye satılan ürün var. Ormix Plus'ın Ege Ekin Organik'in ürettiği bu ürünün diğerlerinin net olarak farkı ne? Hangi noktada ortaya çıkıyor farkı?
Birincisi Türkiye'de ilk ve tek 2-4 mikron tanecik çapına sahip yerli üretim kaolin kili olması. 2-4 mikron bize ne sağlıyor? Kullanıcı tecrübelerinde de görüyoruz ki alet ekipmanlarda pek çok üründe ciddi anlamda tıkanma ve çökme oluyor. Bizim ürünlerimizde böyle bir problemle karşılaşmazsınız. Uygulamayı aksatmadan, durmadan seri bir şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu 2-4 mikron yapraklardaki stomaların çapıyla alakalı bize fayda sağlıyor. Nedir bu? Stomalar 4 ila 13 mikron arasında değişir. Bizim ürünümüz 2 ve 4 mikrondur. Yani stomaları kapatmıyoruz. Fotosenteze engel olmuyoruz. Fotosenteze engel olmadığımız için de bitki normal çalışmasına devam ediyor. Bir diğeri ise şimdi seramiğin ham maddesi olan bir ürünü direkt madenden çıkartıp tarıma uygularsanız ağır metallerle de karşılaşırsınız. Bu bitkinize yanmış, zehirlenmiş gibi bir görüntü kazandırabilir. Bitkilerde diğer ilaçlarla karıştırdığınızda problem çıkarabilir. Biz ağır metallerden arındırdığımız için farklı ürünlerle, bakırlı ürün haricinde diğer ürünlerle karıştırdığımızda uygulama yapabiliyoruz.
Karıştırıp uygulama
Bizim en büyük avantajlarımız bunlar.
Evet, peki Onur Bey, teşekkür ediyorum. Bir Miraç Erdal kardeşimize uzatalım mikrofonu. Yayına hoş geldin. Önce seni bir tanıyalım.
Merhabalar.
Sayın Ziraat Mühendisimiz.
Teşekkür ederim. İsmim Miraç Erdal Özdaş. Malatya Turgut Özal Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü 5. sınıf öğrencisiyim. Bu bahçeyi babam tarafından hani bir ilk üniversiteye gittiğim zaman hani sen ziraat mühendisi olacaksın, git bak işte hani bir görelim çalış, üniversite okumuş mühendis nasıl oluyor, okumuş çiftçi nasıl oluyor diye deneme amaçlı bana tesis etti.
Bir görelim hele, al bakalım. <laughs>
Tamamen dikimi, ekimi, sulanması falan hepsi her şeyle ben kendim bizzat ilgileniyorum. Bu sırada Turgay Bey'le de tanıştık. 2 senedir yaklaşık bir tez projem vardı kaolinle ilgili.
Hı hı.
Bir tez yazdım. Hocalarımın önerisi destekleriyle. Tez, evet, yani bir tez olduğu için bir kaolin araştırmasına girdim.
Yani tanışma sürecimiz o süreç. Evet.
Yani zaten böyle bir uygulama bahçem var.
Evet.
Hani bu ürünün ben de tezini yazıyorum. İşte bu ürünü ben bir göreyim ki hani yazdığım tezden emin olayım. Doğru bilgi aktarayım.
Evet.
Neticede bir akademik makale gibi bir şey oluyor. Hani literatüre giriş yapıyorsunuz.
Evet.
Yanlış bilgi olmasın diye kendi ağaçlarımda ilk başta denemesini yaptım.
Denemelerde şu sonuçları aldım. Özellikle ben ilk uygulamayı yaptığım zaman bahçemde yoğun bir çekirge popülasyonu vardı. Yani ayağınıza attığınız zaman belki 1000 tane çekirge havalanıyor. O şekilde bir çekirge popülasyonu vardı. Yaprakları yemeye başlamışlardı. Kaolin uygulamasını yaptıktan sonra özellikle yaprak ve iz düşümüne çekirgelerin önce 3 gün sonra bir daha geldim, yarı yarıya bir azalma. Sonra bir hafta sonra tekrardan bir azalma daha, hatta yok olma gibi bir sorunla karşılaştım. Sorun değil de fayda diyeyim ben buna.
Evet. Ya bu çekirgeleri öldürmedi. Onların tutunmasını da engelledi. Evet.
Evet, yani çekirgelere karşı bana bir yardımcı ürün olarak destek sağladık Ormix Plus. Gerçekten Ormix Plus'ın başka yönleri de mesela kayısının gövdesindeki çatlamaları minimize etti ve daha güzel ve oval bir şekilde büyümesini sağladı. Sürgünleri arttırdı. Sürgün arttırması da belki hava sıcaklığını düşürdüğü için bitkinin topraktan aldığı elementleri daha iyi kendine kullanabilmesi için.
Tabi orada bir derece serin tuttuğu için otomatikmen ağacı harekete geçirdi.
Evet, yani yüksek sıcaklıktan koruduğu için ağaç kendini istediği sıcaklıkta hissetti.
Evet.
Yani 33 derece gibi, 34 derece gibi sıcaklıklarda hissetti. Havanın 40 derece olduğu zamanlarda. İlkbahar ayları gibi hiç kesintiye uğramadan ağaç kendini büyütmeye devam etti. Bu da bana bir avantaj sağladı. Nasıl bir avantaj sağladı? Bahçem küçük. Ben seneye daha çok dal demek, daha çok meyve demek. O açıdan güzel sonuçlar aldım. Aynı zamanda L Plus'ı güz döneminde biz bordo uygulaması yapıyoruz. Ben bordo uygulamasını yapmadım. Sadece L Plus uygulaması yaptım.
Ama yapmayalım sana, ben Bordo'ya karşıyım. <laughs>
Bordo <laughs> uygulamasını ben de yapmadım. Biraz ağır, ya bakır biraz ağır bir metal.
Evet. Hayır bir de şöyle bir her programda ifade ediyoruz. 1900'lü yıllarda isminden belli Bordo'da adam bulmuş. Şu anda dünyada Avrupa'da yok ama bizim Türkiye'de valla zirai bayiler kusura bakmasın onlar para kazanacak diye.
Hı hı.
Yani bir de şöyle bir problem var. Adamla konuşuyoruz. Adam diyor abi ben bordo attım. Gübreye mübreye hiçbir ihtiyacı yok. Her şey tam.
Yok.
Böyle saçma sapan bir hal aldı.
Bilgi kirliliği var.
Dolayısıyla şu anda ben bir tarım paydaşı olarak bordo bulamacına karşıyım. Net.
Yani artık bu saatten sonra gerçekten ben de karşıyım. Çünkü hem maliyet olarak kaolin kili ondan daha ucuz.
Evet. Hem de aynı işi yapıyor.
Hem de aynı işten daha fazlasını yapıyor. Şöyle tarif edeyim size. Diğer amcamın bahçeleri de yine bunun gibiydi ama onlara uygulama yapmadım. Ben kendi bahçemde denediğim, gördüğüm aradaki farkları size aktarıyorum. Kayısının domurlarında yani meyve tutumunda kaolin kili daha çok destek oldu. Yani sebebini de ben şu şekilde düşünüyorum mesleki bilgilerime dayanarak. Bakır biraz ağır bir metal ve ağacı yorduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bu alüminyosilikat yani kaolin kili biraz daha hafif ve aynı görevi gördüğü için domurların sıklaşmasını sağlıyor. Bu da yani verimi arttırıyor bir nevi. Bu şekilde faydalarını gördüm ben. Çil hastalığına karşı da zaten bordoyu çile kullanıyoruz normalde.
Hı hı.
Kaolin kilini kullandık. Herhangi bir çil hastalığına rastlamadık.
Evet. O tedbiri aldı.
Ama bu yani tedbiri aldı.
Evet.
Kendisi görevini yaptı. Şimdilik Ormix Plus'tan memnunuz, kullanıyoruz. Çevremize de tavsiye ediyoruz herkese.
Evet.
Bakalım.
Bir de suya karşı tabii sen yayın öncesi konuşmuştuk.
Evet.
Atıyorum mesela sulamada bu sene tabii sıcaktan dolayı problem olunca senin bahçenin daha az etkilendiğini bahsettin kuraklıktan.
Evet.
İstersen o gözlemini de anlatmanı rica ediyorum.
Tabii onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle, bu bölgelerde kanal suyuyla bir sulama yapıyoruz. Yani vahşi sulama diye tabir ettiğimiz. Kuraklığın artması sebebiyle sulama sıklıklarımız, yani sulama zamanlarımız artmaya başladı. Bu da bizim istemediğimiz bir durum. Çünkü kayısılarımızın ve ürünlerimizin daha dinç kalmasını istiyoruz. Kaolin kili güneş ışığını yansıttığı için, yani içindeki cam kristalleri güneş ışığını yansıttığı için ve kaplama yaptığı için bitkiyi daha serin tuttu.
Kaplama yapıyor.
Bitkinin yani transpirasyon hızını yavaşlattı, terleme hızını yavaşlattı ve su kaybını önledi. Bu da yan bahçelere, yani diğer kayısılara göre ortalama 5-6 güne kadar daha fazla suya dayanıklılık gösterdi. Bu benim için, benim anlamda iyi bir faktör oldu. Çünkü kayısılarımı eğer su, yani yapraklar büzüştüğü zaman onların tekrar kaldırması için yorulacaktı. Ama bu şekilde hiçbir şekilde sorun olmadan diğer suya kadar kaolin kili beni idare ettirdi.
Evet. Peki başka ilave edeceğim bir şey var mı?
Yani bu kadar, bu şekilde. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet Onur. Tabii biz daha önceki projelerde de konuştuk. Özellikle hastalıklar ve zararlarla mücadelede kaolin kili gerçekten bir yardımcı. Zaten ürün de yardımcı bir ürün. İstersen kayısıda kullanım oranlarından biraz bahsedelim. Bir de bu hastalık ve zararla mücadelelerde tarım sektöründeki çiftçilerimize sağlayacağı faydalar neler? Senden bir rica ederim.
Sadece kayısıda değil aslında tüm meyve ağaçlarında %2'lik bir dozaj uyguluyoruz. Yani 100 litre suya 2 kilogram Ormix Plus ürünlerin her iki çeşidi de L'de F'de aynı oranda kullanabiliyoruz.
Dönemini şeye göre herhalde değil mi? Sıcağı veya şeye göre dönemlerini ayırıyoruz. Kaç defa verileceğini.
Tabii her meyvede farklı dönem oluyor.
Evet.
Çünkü hasatı mesela kışa çok yakın olan ürünlerde kış dinlenmesiyle hasat sonrasında aynı anda da yapabiliyoruz. Fakat genele yayacak olursak şöyle diyebiliriz. Hasat sonrası kış dinlenmesi, bahar uyanışı ve meyve tutumundan sonra uygulama yapıyoruz. L mi F mi olacağı hava sıcaklıklarına göre meyve tutumundan sonra belli oluyor. Sebze üretiminde de kullanabilirler, tahıl üretiminde de kullanabilirler. Hani burada süs bitkisinde bile kullanabilirler. Hatta biz güllerde denedik, yaprak bitlerine karşı ilaçla beraber uygulandığında şeyi çok rahat görebiliyoruz. Hızlı büyüyen bir bitki olduğu için, süs bitkileri hızlı büyüdüğü için örneğin bir karışta hiçbir şey yok ama yeni uzayan kısımda böcekler oraya hücum etmeye çalışmış. Bunun gözlemini de yapmıştık. Bu konuda da üreticilerimiz hani gönül rahatlığıyla, doğal bir ürün olduğu için, dışarıdan hiçbir şey katmadığımız için gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Bir problem yaşamazlar.
Evet.
Tabii özellikle hastalık ve zararlılarla mücadelede ilaç kullanımı da ortada.
Hı hı. Evet.
Peki ilaçla karışım olayı nasıl? Bunu da bir ifade edelim. Yani çünkü bize gelen sorulardan bazıları kaolin kili ben ilaçla karıştırıp atabilir miyim?
Tabii ki istediğimiz ilaçla karıştırabiliriz. Yalnız bakırlı ürünlerle karıştırmasınlar. Çünkü tabii bakırlı olmasın.
Yani istediğimiz sıvı gübreyle de karıştırabiliriz ama bakırlı olmayacak.
Çünkü F'nin içinde demir elementi olduğu için bakırla demir birbirini şey yapar.
Demir olduğu için.
Zaten bakır genellikle pek çok ürünle karışmaz. Etkinliğini ve özelliğini azaltır. Önce bir kapta eritsinler, karıştırsınlar. Daha sonra tarallarına koysunlar. Gübre veya ilacı da onun üzerine katarak hemen uygulama yapabilirler. Yani beklemelerine ya da bir günü suda bekleteyim falan gibi bir derdi yok. Hemen uygulamaya geçebilirler. Avantajlarına geçecek olursak da hatta bir önceki programımızda da Narenciye'de konuşmuştuk. Mehmet Bey söylemişti. Siz normal şartlarda 5-6 tane ilaç uygulaması yapıyorsanız kaolin kili ile Ormix Plus'la beraber bu oran 2'ye kadar düşebilir.
Evet.
Çünkü şöyle basit bir mantığı vardır. Normal şartlarda siz bir ilaçla 10 tane böceğe karşı mücadele edecekken kaolin kili böcekleri uzaklaştırıp ortamda uyduruyorum 3 tane böcek bırakacak. Siz aynı dozajda 3 tane böcekle mücadele edeceksiniz. Böylelikle aslında kullandığınız ilacın da etkinliği artmış olacak ve dediğiniz gibi 10 kere yerine 3 kere yaparak da oldukça maliyetten kar elde edeceksiniz.
Maliyetlerini düşürüyor, etkinliğini de artırıyor.
Çünkü Türkiye tarımında şu an şunu görüyoruz. Ürün satarak değil de ürünü yetiştirirken girdileri, maliyetleri ne kadar az yaparsanız üretici o kadar çok kazanır.
Evet, daha az gidiyor, daha fazla ürün. Bir de Mehmet Bey şeyden bahsetmişti. O benim çok dikkatimi çekti. Ben %35 bir güneş zararı görüyordum.
Evet.
Bu %5'e indi. %30 kârdayım. Bu da çok ciddi bir rakam aslında.
Kesinlikle özellikle yazın meyve oluşumu olan işte yumuşak çekirdekliler, elma armut da buna dahil. Cevizde de mesela bu geçtiğimiz dönemlerde çok sık uyguladık. Güneş zararı oldukça etkili oldu. Hele ki 40 derecelerin üzerinde her yerde de uyarılar yapıldı bu sene. Mükemmel bir sıcak oldu. Dediğimiz gibi Miraç kardeşim de anlattı. 8 dereceye kadar bir serinlik hissi sağlayınca ve alüminyum, silisyumla camın ham maddesi olarak yansıtma özelliğiyle o güneş kremi etkisiyle bitkiler serin kaldı. Normal çalışmalarına devam etti. Yanmadı da. Meyvemiz yanmayınca meyve kalitemiz de arttı. Standart bir meyveye de ulaşmış olduk.
Peki teşekkür ederim. Miraç, tabii, evet.
Toparlayacak olursam şöyle bir şey eklemek istiyorum.
Buyur. Buyur buyur canım.
Aslında kaolin kilini bence tüm yeşil olan yani kültür bitkilerinde uygulanmasını özellikle yaz döneminde tavsiye ediyorum. Neden? Ben kendim domates de ektim. Yani kayısıdan hariç bir de 9 dönüme yaklaşık domatesim var. Domatesler biliyorsunuz yani genelde bu sene bir 45 derece 42 dereceyi bulan hava sıcaklıkları oldu.
Evet.
Bu dönemde tüm çiftçilerimizin bunu kullanmasını tavsiye ediyoruz. Yani biz bir sene emek veriyoruz bu ürünlere. Yani artan küresel ısınma artık hava sıcaklıklarını arttırdı. Bu bir gerçek. Bunu kabul edelim. Yani eskiden tarım yapmak için çok fazla girdilere ihtiyacımız olmayabiliyordu ama artık var. Yani artık bunun gibi yardımcı ürünleri kullanmak bize daha kaliteli, daha güzel bir tarım ürünü çıkarmamızı, yani para kazanmamızı sağlayacak.
Evet. Yani bu da çok önemli. Evet Onur Bey.
Teşekkür ederim.
Kayısı ile ilgili son bir şey söylemek istiyorum. Gövdelerde çatlaklıklara da dikkat etmek gerekir. Kayısı ağaçlarında bu çok çok daha fazla olur. Ama bu bölgede, yani bu bahçede bu çatlamalar oldukça az. Zamk ve çil gibi problemler çok fazladır kayısıda. Hem bu çatlamalar azaldı hem de çil hastalığıyla ürünün pazar kalitesinde, pazardaki satış oranında oldukça üreticilerimiz memnun kaldılar. Bunu da hatırlatmak istedim kayısı için.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet değerli dostlar, bir Tarımda Kaolin Kili projesinin daha sonuna geldik. Tabii her zaman söylüyoruz. Yani bizim bu projeyi çekme amacımız tarımdaki kaolin kilinin tarıma faydası ve gerçek kaolin kilinin kullanımı, elde edilen sonuçları ekrana getirmek. Bugün Malatya'daydık, Kayısı'daydık. Net olarak ifade edelim. Kaolin kili bir gübre değil, bir ilaç değil değerli dostlar. Tarımda bir yardımcı öge ama ilaç kullanım sayınızı azaltıyor, güneş yanıklarını azaltıyor ve hastalık ve zararlılarla mücadelede size ciddi bir katkı sağlıyor. Bunu da çektiğimiz bölümlerde çiftçilerimize yaptığımız söyleşide ve gözlemlerimizde net ortaya koyduk. Ege Ekin Organik'ten Turgay Bey'e teşekkür ediyoruz böyle bir projede beraber olduğumuz için. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Malatya'dan hepinize hayırlı günler diliyorum. Köy TV'den Köyde Hayat var.